Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Nisan ayı Burç Tarot yorum videolarını çekmeye devam ediyoruz ve her zaman takip eden arkadaşlarımız bilir, son burcumuz bizim için Oğlak Burcu. Evet, Oğlak Burcu'na geçmeden önce kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz sizlerden gelen soruları cevaplandırdığım soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa videoların altındaki WhatsApp numarasından mesajla benimle iletişime geçebilirler. Hadi bakalım sevgili oğlaklar, Nisan ayında içinde bulunacağınız enerjiler nelermiş bir bakalım. Strateji. Oo. Evet sevgili oğlaklar, Nisan ayında ya size strateji uygulayanlar olacak ya da sizler artık hayatınızda strateji uygulayacaksınız diyebilirim. Planlı programlı ilerleyeceğiniz bir Nisan ayı sizi bekliyor olabilir veya size <laughs> planlar, programlar yapan birileri olabilir. Bakalım neler çıkacak. Evet, bakalım. Sevgili Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarımızın Nisan ayında iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım bakalım. Evet, Ramazan davulcumuz dolaşıyor. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim sevgili arkadaşlar. Neler oluyor demek istiyorum. Evet, ay kartıyla açtık. Nisan ayının başında biraz sıkıntılı durumlar içerisinde kalabiliriz. Maddi konularla ilgili gitgeller yaşayabiliriz sevgili arkadaşlar. Biraz maddiyata, harcamalara dikkat etmeliyiz. Ama asa üçlüsüyle devam ediyoruz. <laughs> Hemen asa üçlüsüyle iş haberi bekleyen sevgili Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarım beklediğiniz haberleri alacaksınız diyebiliriz. İyi haberler geliyor. İş arayanlar iş haberleri alacaklar. Kredi onayı bekleyenler onay aldıklarını görecekler. Bir kazançta artış durumları söz konusu diyebilirim. Devamındaysa bazı Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarım şimdiye kadar emeklerinin karşılığını alamadıklarını düşünüyorlarsa hiç merak etmeyin. Geçmişte ektiklerinizin meyvelerini alma zamanınız geldi artık. Yine burada bir gelirlerin artma durumu söz konusu. Bazı Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarım için ikinci haftada miras gündeminizde olabilir. Miras konularıyla ilgili aile fertleri bir araya gelip konuşabilirsiniz. İş teklifleri var. Halihazırda çalışan bazı Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarıma ikinci bir iş, başka bir iş teklifi gelebilir. Burada değerlendirip değerlendirmemek size kalmış dedi kartlarımız. Üçüncü haftaya başladığımızda ise yoğun bir çalışma temposu sizi bekliyor. İşlerin arttığı yoğun bir döneme gireceksiniz. Bazı arkadaşlarımız için ise daha önce çalışmadıkları bir alanda çalışmaya başlayabilirler. Burada biraz bir acemilik çekme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Müjdeli haberler alacaksınız maddi konularla ilgili. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Artan değerler görülüyor. Bazı arkadaşlarım için bazı nasıl diyeyim, iş teklifleri, ortaklık teklifleri gelebilir. İki kişiden fazla bir ortak işe girebilirsiniz. Evet, maddi anlamda büyük sevinç yaratacak haberler alacaksınız sevgili arkadaşlar. Sınava giren arkadaşlarım emelleri, amaçları neyse ulaşacak diyebiliriz derken son haftaya dikkat etmemiz gerekiyor sevgili oğlaklar. Evet, burada bir kılıç dokuzlumuz, kılıç üçlüsü ve ölüm ve yeniden doğuş kartları bize son hafta bayağı bir dikkatli olmamız gerektiği konusunda uyarıyor. Evet, bazı Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarım iş değişikliğine gidebilirler. Bulundukları işe artık yeter, buraya kadarmış deyip işi bırakabilirler. Bazı Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarım içinse olumsuz gelişmeler yaşayabilirsiniz iş hayatınızda. Bazı projeler ya da bazı düşüncelerinizi askıya almak zorunda kalabilirsiniz. Biraz maddi konularda şanssız bir dönem diyebilirim. Burada harcamalarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Sevgili oğlaklar, şuraya bir kart çekeyim. Çünkü o kadar arka arkaya sıkıntılı kartlar gelmiş ki.
Evet, para yedilisi çıktı. Para yedilisi ile beraber hiç merak etmeyin, bu sıkıntılı dönem çok da uzun sürmeyecek. Tekrar o eski işle ilgili gücünüze, kuvvetinize kavuşacaksınız. Sonlar yaşayan sevgili Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarım yeniden sıfırdan çok daha iyisini inşa edecekler diyebilirim. Evet, davul sesi çok fazla yaklaştı. Bir durdurayım arkadaşlar. Evet, biraz uzaklaştı. Tekrar başlayabiliriz. Nerede kaldık sevgili oğlaklar? Aşkta kaldık. Nisan ayında siz sevgili oğlakların aşka dair olası yaşayacakları nelerdir? Bununla ilgili en doğru ve en net bilgileri almaya niyet ediyorum. Evet, şimdi de ezan başladı arkadaşlar. Yine ara verelim. Buluşmak <laughs> üzere diyorum. Evet, geldik arkadaşlar. Ezanımız da bitti. Hadi bakalım. Oo, bir kupasıyla başlıyoruz oğlaklar. Hadi gerisi de iyi gelir inşallah derken kılıç üçlüsü. Hadi bakalım. Ah, ama ve geliyor gelmekte olan. Evet, şimdi şöyle baktığımızda derken ya ben Oğlak Burcu'nu bitiremeyeceğim <laughs> galiba. Kesinlikle sevgili Oğlaklar. Ama geliyordur ya, bu kadar müzik sesiyle bir şey olmaz diye düşüneceğim. Yoksa bitmeyecek bu video. Evet, şöyle baktığımızda sevgili Oğlaklar. Akrep, yengeç, balık, boğa, başak, oğlak. Bu burçlar veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler aşk hayatınızda etkili olacak diyebilirim sevgili oğlaklar. Ayrıca bir de terazi burcundan da bahsedebiliriz.
Evet, şimdi aklında hiç kimse olmayan sevgili Oğlak Burcu'ndaki arkadaşlarım. Bazılarınız hatta hiç aklınızın ucundan aşk geçmezken kendinizi maddi sıkıntılarla, kariyerle ilgili bir odaklama devresindeyken bir aşk kapınızı çalacak diyebilirim. Evet, burada bazılarınız belki geçmişte sıkıntılı bir aşk yaşamış olabilirsiniz. Geçmiş travmalarınız olabilir veya çevrenizdeki kişilerin anlatımlarından dolayı bilinçaltınızda aşka dair negatif blokajlar oluşmuş olabilir. Bundan dolayı bir kendinizi geri çekebilirsiniz, kabul etmekte zorlanabilirsiniz. Ama burada kartlar diyor ki önce kendini sev. Aşkı hak ediyorsun. Aşka kapılarını aç dedi. Ve evet, bu kişiyle gerçekten ruhlarınızın bir dansı, bir uyumu ahenginden bahsedebiliriz ve kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir dönem sevgili oğlaklar. Cazibeli hissedeceğiniz, cazibenizin arttığı bir dönem Nisan ayı. Şimdi gelelim ayrılık yaşayanlar, İletişimi olmayan sevgili oğlaklar. Burada özellikle bir kısmınız için sanki böyle maddiyat aşk hayatınızı etkilemiş. Partnerinizin işle güçle çok daha fazla uğraşmasından veya parayı bahane ederek sizden bir uzaklaşması durumu söz konusu olmuş olabilir. Kimileriniz için araya üçüncü kişilerin alınmış olması söz konusu olabilir. Ama her ne kadar küs olsanız da, iletişiminiz olmasa da Nisan ortalarında para ası ve mutabakat kartıyla beraber bu kişi bir cesaretini toplayacak ki Oğlak Burcu'nu üzüp özellikle kalbini bu şekilde yaraladıktan sonra adım atmak biraz zordur. Çekiniyor zaten, korkuyor arkadaşlar bu sizden. Evet, bir cesaretini toplayacak. Nisan ayı ortalarında size bir adım atma durumu söz konusu ve hayatınıza tekrar girmeye çalışacak arkadaşlar. Burada karar verecek olan sizsiniz. Sınırlarınızı çizecek olan sizsiniz. Çünkü burada iki durum söz konusu arkadaşlar. Bu kişi size nasıl gelecek? Bu kişi size bir şövalye olarak geliyor öncelikle. Yine prens olmasından daha iyidir ama atması gereken adımdan yine bir basamak aşağıdadır. Aranızdaki sorunların konuşulması gerektiğini, Ve sorunları çözüp yola devam etmeniz sizin için önemli diyebilirim sevgili oğlaklar. Evet, size bir teklif de gelecek, bir şeyler söyleyecek. Özellikle şunu diyebilir, güzel sözler söyleyecek. Daha önce hiç belki bu kişiden romantik sözler duymamış olabilirsiniz. O romantik sözleri duyabilirsiniz bu sefer. Ve sen benim ruh eşimsin diyecek arkadaşlar. Çok ciddiyim. Bu şekilde gelecek. Öncelikle yargıdan kaçınmanız, ön yargılarınızdan kurtulmanız, karşınızdaki kişiyi iyi analiz etmeniz önemli ve kıymetli. Geçmişte yaptıklarını, geçmişte yaptıklarından ne çıkarımda bulunduğunu da göz önünde bulundurmanız sizin için önemli ve kıymetli. Evet, geliyor gelmekte olan dedik sizler için de. Kalbinizi çok kırmış sevgili oğlaklar, ona göre unutmayın. Unutmazsınız zaten. Bir bakın bakalım ne olacak. Bakalım Nisan ayı için Rumi'nin sevgili oğlaklara vereceği mesaj ne derken deste bir kart attı. Aldık, kabul ettik ama bir tane de biz seçmeliyiz. Bir dağıldı Rumi. Bakalım. Kılıçların altılısı. Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Geç nehrin diğer yarısına. Evet arkadaşlar, dedim ya araya birilerini almış olabilir hödük. Evet, farkına varacak, yanlış yerdeyim diyecek. Artık o yanlış yerde olduğunun farkına varıp ait olduğu yere gelecek. Destenin mesajı buydu size. Bizim çektiğimizse Aziz. Bir bilge her iki dünya için rahmettir diyebiliriz. Evet, Aziz kartıyla beraber burada bir Başak Burcu'ndan da söz edebileceğimiz gibi gizlenen duygular olabilir arkadaşlar. Bastırılmış duygular ama duyguların artık doruk noktasına geldiğini anlatır. Artık gizlenen şeyler ortaya çıkacak. Eğer ortaya <laughs> çıkmasını istemiyorsanız dikkatli olmanız gerektiği konusunda bir uyarıdır. Eğer ki artık yeter, her şey herkes tarafından bilinsin diyorsanız da eyvallah, Nisan ayı her şeyin ortaya döküleceği bir ay olabilir sizin için sevgili oğlaklar. Nisan ayı Burç Tarot yorumu sizin için bu şekildeydi. Şükür bitirebildik artık videoyu. Mayıs'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle, aşkla kalın.